Şahsı adına Kars Milletvekili Ahmet Arslan. Buyurunuz Sayın Arslan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben de Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Romanya Hükümeti arasında denizcilik anlaşmasının onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun tasarısı üzerine şahsım adına görüş aldım ve görüşlerimi kendime göre bir sırayla hazırlamıştım. Ancak denizcilikle ilgili söylenen sözler bir takım açıklamaların yapılması gereğini ortaya koydu. Dolayısıyla konuşmanın bir kısmını böyle, bir kısmını belki onlara açıklık getirerek sizlere arz edeceğim. Dolayısıyla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Deniz taşımacılığı diğer taşıma türleriyle kıyaslanmayacak kadar, özellikle bir seferde büyük yük taşınması, maliyetlerin diğer taşıma türlerine göre çok daha uygun olması ve çevre bakımından en az kirliliğe sahip olan taşıma türü olması nedeniyle uluslararası ticarette taşımaların yaklaşık yüzde doksanı oranında pay almaktadır. Bu özellikleri dolayısıyla deniz taşımacılığı, ticaret, emniyet, çevre korunması, bürokratik işlemlerin kolaylaştırılması gibi birçok alanda tüm dünyada uluslararası kurallarla düzenlenmekte ve yürütülmektedir. Bu kapsamda deniz taşımacılığı münhasıran ulusal bir faaliyet olmaktan ziyade uluslararası bir öneme haiz ve uluslararası rol almaktadır. Dolayısıyla deniz taşımacılığının etkili ve verimli yapılabilmesi için ülkeler arasında taşımacılık bağlarının oluşturulması ve ikili ve çok taraflı ilişkilerin geliştirilmesi büyük önem arz etmektedir. Zira Doğu-Batı arasındaki mal hareketinin geçiş noktasında satın alma gücü paritesine göre yaklaşık bir trilyon doların üzerinde gayri safi milli hasılası ile bu coğrafyadaki dünyanın on altıncı büyük ekonomisi olan ülkemiz iki kıtanın kesişme noktasında olması nedeniyle de özellikle Avrupa, Asya, Orta Doğu arasında doğal bir köprü tabii ki Karadeniz Ekonomik İşbirliği, Avrupa, Kafkasya, Asya Ulaştırma Koridoru yani TRESEKA koridorları, T E N T, Avrasya Ulaştırma Bağlantıları ve Pan Avrupa Koridoru dördün ağ ve koridor güzergahlarının geçiş noktasında bulunmaktadır. Hal böyle olunca tabii ki hükümetlerimiz denizciliğe çok büyük önem vermiş ve tabii ki hükümetlerimiz son dokuz yılda denizcilikte çok büyük değişiklikler yapmışlardır. İşte bu değişikliklerden sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum ki bilgiler ve değerlendirmeler daha sağlıklı yapılabilsin. Dendi ki denizcilik sektörü ihmal edildi.
Bilesiniz ki denizcilik sektörü ihmal edilmedi. Neden? Çünkü denizcilik müsteşarlığında yüzde beş olan denizci personel bugün yüzde otuzun üzerine çıkarılmıştır. Bu çok önemli bir veridir. Böyle olmuş da ne olmuş? iki bin ikide kara listede olan Türk bayraklı gemiler, ki o gün iki bin ikide yüz kırk altı tane gemi tutuluyordu yurt dışındaki limanlarda. Bugün Türk bayraklı gemiler beyaz listededir. Neden? Çünkü yüzde beş olan denizci sayısı yüzde otuza çıkarıldı. Denetimler sağlıklı ve sıhhatli yapıldı. Uluslararası bir sektör olan denizcilik sektöründe geçen yıl kırk gemi tutuldu. Bu yıl bugüne kadar yirmi bir gemi tutuldu. Bu iyi bir cevaptır. iki bin ikide yüz kırk altı gemi tutulmuş, bugün yirmi bir gemi tutulmuş. Ve yine çok önemli bir ifade, Romanya'da son üç yılda Türkiye'nin iki gemisi tutulmuştur. Doğrudur. Romanya'nın ise Türkiye'de gemisi tutulmamıştır. Bu da doğrudur. Neden? Çünkü, çünkü Türk sahipli filo Türkiye'nin yaklaşık yirmi milyon gross tondur. Romanya'nın ise bir milyon gross tondan daha azdır. Siz Karadeniz'de, Akdeniz'de çok ciddi bir taşımacılık yapıyor iseniz tabii ki gemileriniz denetlenecek, tutulabilir, ancak asıl iki gemiye bakmamak lazım. iki bin ikide yüz kırk altı gemiyken bugün yirmi bir gemiye bakmak lazım. iki bin ikide siz kara listedeyken bugün eğer bayrağınız beyaz listede prestijli bir konumda ise buna bakmanız lazım. Yine sektör çok ciddi bir şekilde desteklenmiş. Ö T V'si sıfırlanmış yakıtla yaklaşık iki nokta dört milyar Türk liralık destek verilmiş. Hem yük taşımacılığında hem yolcu taşımacılığında kabotajda çok ciddi artışlar olmuş. Yine limanlarımızda elleştiren yük miktarı yüz doksan milyon ton iken bugün üç yüz elli milyon tona çıkmıştır. Konteyner için bir ölçü olan T I O ölçüsü vardır yirmi fit konteyner için. iki bin ikide bir nokta doksan üç milyon konteyner elleşlenirken bugün bu sayı altı milyona çıkmıştır. Yine uluslararası bağlantılı Ro-Ro gemileriyle Karadeniz ve Akdeniz'de on beş hatta bölgesel arası taşıma yapıyoruz ve bölgemizde lideriz. Yine verdiğimiz önemin bir başka gö- göstergesi Ro-Ro gemileriyle taşınan Araç sayısı iki yüz bin iken bugün üç yüz yirmi bir bine çıkmıştır. Limanlarımızı ziyaret eden kruvaziyer gemi sayısı sekiz yüzden bin beş yüze çıkmış, ancak çok daha önemlisi üç yüz elli bin yolcu sayısı iki milyon yolcuya çıkmıştır. Yine bir başka önemli gösterge, bin gross ton ve üzeri gemileri kapsayan dünya filosunun yüzde seksen beş nokta sekizini kontrol eden otuz ülke arasında ülkemiz on dokuz milyon altı yüz altmış bin deadweight ton filo kapasitesiyle on beşinci sıraya yükselmiştir. Buradaki artış oranı da yaklaşık yüzde yüz ondur. Yine tersanecilikle ilgili çok önemli bilgiler söylendi. Ama bir şey atlandı. Dendi ki efendim küresel kriz var. Denizcilik sektörü küresel çalışan bir sektördür. Dolayısıyla küresel krizden çok etkilenmiştir. Ancak AK Parti hükümetleri nedeniyle bu sektör ihmal edilmiştir. Bir defa başlangıçta kendiniz söylüyorsunuz. Küresel kriz var. Denizcilik sektörü küresel bir sektördür. Dolayısıyla bütün sektörlerden önce etkilenecek sektör olması normaldir. Gemi inşaya gelince, biliniz ki beş yüz elli bin deadweight tonluk yıllık kapasite bugün üç nokta altı milyon deadweight tona çıkmışsa bu AK Parti hükümetlerinin bir başarısıdır. otuz yedi tersane yetmiş tersaneye çıkmış ve devam edenlerle yüz yirmi altı tersaneye çıkacak ise bu AK Parti hükümetlerinin bir başarısıdır. Ve yine eğer denizcilik sektörünü Tuzla'ya sıkışmış olmaktan çıkarmış, eğer bunu Yalova'ya, eğer bunu Samsun'a, Trabzon'a, Ünye'ye, Ereğli'ye taşımışsanız bilesiniz ki bu denizcilik sektörünün bir başarısıdır. Zaman dar, aslında çok şey söylenebilir ama bir iki cümleyle toparlayayım. Yine tabii ki askeri gemi, tabii ki nükleer gemi, tabii ki bunun gibi birçok tehlikeli madde taşıyan gemiler özel gemilerdir ve bunların kendine has uluslararası denizcilik sektörünün kabul görmüş ve herkesin kabul ettiği kuralları vardır. Bu istisnayı getirip yolcu ve yük taşımacılığı anlamında bütün sektöre indirgemek doğru değildir. Mavna çok özel bir yapıdır. Küçük yükleri taşırsınız. Tabii ki römorkörle taşırsınız. Ancak bilesiniz ki az önce söyledim, yirmi milyon deadweight tonluk bir filonuz var ise bunu kesinlikle getirip askeri gemilere, bunu kesinlikle getirip tehlikeli yük taşıyan gemilere veya nükleer atık taşıyan gemilere indirgememek gerekir. Zira çok ciddi bir sektördür. Denizcilik sektöründe yapılanlar bunlarla sınırlı değil. Birçok şey var ama ne yazık ki zamanım çok çok daraldı. Bilesiniz ki Sayın Bozkır ilettiler ne işe yarayacak. Dolayısıyla ona girmeyeyim. Bir şey daha söyleyeyim son bir dakikada.
Pazar, cumartesi günü akşam İstanbul'da bir toplantı vardı. Denizcilik sektörlerinin Oscar'ları denen altın çıpa ödülleri veriliyordu. Orada denizcilik sektörünün duyan, duayenleri kürsüde dediler ki, Denizcilik Müsteşarlığı kaldırıldı denince biz eyvah dedik. Ancak sonra bir baktık ki karşımızda Denizcilik Bakanlığı çıkmış. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme. Yine bir şey daha söylendi. Bu sektör bakandan umudunu kesti dendi. Bilesiniz ki o sektör o akşam yirmi bir kişilik jüriden oluşan Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday adayları ve adaylarının da içinde bulunduğu denizcilik sektörü duayenlerinden yılın siyasetçisi ödülünü almış bir bakan ve çok ciddi bir şekilde bir alkış ve Denizcilik Bakanlığı'nın kurulmuş olmasının hazzı, teşekkürü vardı o akşam. Dolayısıyla sektör umudunu kesmemiştir. Sektör doğru ellerdedir. Sektör doğru yoldadır. Bu anlamda ben hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Anlaşmanın ülkemize ve denizciliğimize, Romanya'ya hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Arslan.